Nihat'ı da indirdiler.
Duydum. Patron ne diyor peki?
Özel kuvvetlere bağlı bir timden söz etti. Başlarında bir albay varmış. Albay İbrahim Kopuz.
Evet.
Albay oyunu büyük kuruyor. Onu durdurmamız lazım dedi.
Ne dedi? Anlamadım.
Albay diyor, oyunu büyük kuruyor. Önce onu durdurmamız lazım dedi.
Ne yapacağız peki?
Şimdilik bekleyeceğiz. Siz albayı takibe alın, tamam mı? Önce adamı iyice tanıyalım. Albay İbrahim Kopuz, unutma.
Albay Kopuz. Anladım.
Oğlum niye bizi erkenden saldı bu herifler ya? Halimize bak. Biz daha iyileşmedik ki.
Ya arkadaş sen ne meraklı çıktın şu hastane işine. Bırak, abartma. Geldik evimizde işte oyununa bak.
Galip.
Ha.
Ya mutfaktan içecek bir şey getirsene kardeşim.
Emre, abartma kardeşim. Doktor hem sana demedi mi yürümen lazım diye. Kalk yürü git al işte.
Ulan sen ne merhametsiz, vicdansız, acımasız, insafsız bir herifsin ya. Alt tarafı bir bardak su istedik ya. Bir de soda, bir de ayran, bir de gazoz getirsene babacığım.
Tamam tamam kardeşim tamam. Sus.
Of, ağrıyor bak. Bak. Oğlum çok kötüyüm ya.
Bu Bak.
Ağzım kurudu baksana.
Şimdi diyor hala ya. Emre'nin komutanı. Evet komutanım. Evet komutanım. Emredersiniz komutanım. Tamam.
Ne oluyor lan?
Kopuz geliyor lan.
Hangi kopuz?
Kaç tane kopuz var? Albay olan.
Ha. Oğlum dalga mı geçiyor lan ben?
Daha iyisiniz ya çocuklar.
Sağ ol komutanım.
Sağ olun komutanım.
O oyun mu oynuyordunuz?
Yok komutanım, ben bacağımdan dolayı sıkıldığımı düşündü Galip. Oynamak istedi. Ben de kıramadım.
Bölge komutanlığının raporu elimize ulaştı. O sınır hattındaki çatışmada büyük dirayet ortaya koyduğunuz, kahramanca yararlılık gösterdiğiniz belirtiliyor.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım. Oturmaz mısınız komutanım?
Göreve döndüğünüzde nişan ve beratlarınız hazırlanıp törenle tarafınıza tevdi edilecek. Çocuklar.
Komutanım biz elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Evet komutanım. Sağ olun komutanım. O, oturmaz mısınız komutanım?
Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok komutanım.
Yok komutanım.
Peki. Hadi size iyi dinlenmeler o zaman.
Sağ ol.
Çocuklar, Bir de şu evi arada bir toparlayın ya. Bu nedir oğlum?
Komutanım Galip biraz dağınık. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Galip.
Aa, yok komutanım Emre.
Hadi bir ihtiyacınız varsa haber verin bana.
Emre.
Karargaha gidiyoruz oğlum.
Emredersiniz komutanım.